MasterChef'te ilk dörde giren ikinci isim bakın kim oldu? Şefler yarışmacılar öyle zorladılar ki yorgunluktan neredeyse düşüp bayılacaklardı. Yaşanan büyük kavga. Bakın MasterChef'te ilk dörde kalan ikinci isim hangisi olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te birkaç hafta sonra final olacak. Ve bu yüzden MasterChef'in şampiyonunu bulunabilmesi için şefler yarışmacıları iyice zorlamaya başladılar. Sürekli bir değişiklik, sürekli bir sürpriz. Yarışmacıların hazırlanıp gelmesine fırsat tanınmıyor. Bu yüzden MasterChef'in her günü gerçekten bir hayli heyecanlı geçiyor. Çünkü ne olacağını son ana kadar ne biz ne de yarışmacılar bilmiyor. Bu yüzden gerçekten şefler her gün ayrı bir eğlenceli oyun koymuşlar. Dün öyle bir savaş verildi ki gerçekten herkes şaşırdı. Çok iyi tabaklar, çok iyi puanlar alındı. Bu yüzden bugün kimse işini şansa bırakmamak için ellerinden gelenin bile fazlasını yaptılar. Dün çok büyük övgüler alarak ilk yukarıya çıkan isim Semih olmuştu. Bugün ise Semih'in yanına çıkabilmek için büyük bir savaş verildi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yukarıya çıkan ikinci isim, yani ilk dörde giren ikinci isim açık ara bir şekilde Onur olacak. Dün ellerinden kayan şampiyonluk yüzünden Onur gerçekten çok hırslandı. Ve bugün zaten fragmandan da gördüğümüz üzere şefler Onur'u öve öve bitiremedi. Ve bu yüzden ilk dörde giren ikinci isim net bir şekilde Onur olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence ikinci olacak isim hangisi olacak? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.